Gurbet elde bir hal geldi başıma, geldi başıma. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum. Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir, Mevla kerimdir. Derman arar iken derde düş oldum. Derman arar iken derde düş oldum.
Uzun süreçte, 44-45 yıllık süreçte aralarındaki samimiyeti, nezaketi kaybetmeyen bu dostlar grubuna, arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonu gerçekleştirdikleri için. Geçmişi hatırlamak, geçmişi yad etmek, hak hukuk noktasında bu kadar saygıdeğer ve nezaketli olmak daha kadar güzel bir şey olamaz. Herkese çok teşekkür ediyorum. O organizasyona emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çok değerli öğrenci kardeşlerim, Yüce Rabbim cümlemize ve cümleti Muhammed'e uzun ömürler, sağlıklı, sıhhat, mutlu uzun ömürler versin. Ben artık erken bir saatte gitmek istiyorum. Mecburi gitmek istiyorum, mecburi. Saat 4.30-5'e kadar buradayım, aranızdayım. Allah'a emanet olun.
Ben Enver Dursun Karadağ, tarih öğretmeninizim. Buradaki öğrencilerimin bu güzel buluşmasına katılmakla onur duydum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize mutlu, uzun ömürler diliyorum. Sevdiklerinizle uzun ömürler yaşayın istiyorum. Teşekkür ediyorum.
İsmim Hüseyin Durmuş. 43 yıl sonra arkadaşlarımla buluştum. Çok mutluyum. Hepsininle bir daha yeniden görüştüğüm için çok mutluyum. Bundan sonra da bütün Allah nasip ederse bu organizasyona katılmayı diliyorum. Tüm arkadaşlarıma sağlık diliyorum. Hocalarıma, arkadaşlarıma.
İsmim Yusuf Hayal. Erzincan Lisesi 6 Matematik B sınıfı öğrencilerindenim.
Yıllar sonra burada bulunan arkadaşlarımızla, sınıf arkadaşlarımız, okul arkadaşlarımız ve öğretmenlerimizle buluştuğumuz için çok memnun olduk. Her yıl bu düzenleme yapılıyor. Bundan dolayı da katılımlarından dolayı herkese teşekkür ediyorum.
Necat ben. Beşfence'de 2 sene okudum. Ondan sonra Daim Amer hocamızla 2 sene bilfiil şey yaptım, dersine katılma şansını elde ettim. Bu organizasyonu düzenleyen Erdal arkadaşım da ortaokuldan beri zaten kabiliyeti vardı bu konularda. Ona sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hakikaten hoş bir manzara. Türkiye'nin her ilinden, ilçesinden bir araya gelmek hoş bir manzaraydı. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Hepinize merhabalar. 1982 mezunu lise arkadaşlarımızla geleneksel olarak organize etmiş olduğumuz 6. görüşmemizi yapmaktayız. Uzaktan yakından buraya teşrif eden tüm arkadaşlarıma, eşlerine, sevgili misafirlerimize hepsine hoş geldiniz diyorum. Rabbim hepsine sağlıklı uzun ömürler versin. İnşallah devamını Rabbim tekrar etsin. Teşekkürler.
İsmim Necla Çetinel. Bu üçüncü buluşmamız benim katıldığım. Arkadaşları görmekten çok mutluyum.
Ben Hayat Çiçek. Bu ortam çok güzel. Unuttum vallahi kaçıncı olduğunu. Dördüncü mü?
Beşinci, beşinci. Aslında beş oldu ama
Çok güzel inşallah.
beş.
Devamı da olur. Arkadaşlarıma hepsine iyi eğlenceler diliyorum.
İsmim Durbaba Budak. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan emekli ziraat mühendisiyim. Erzincan Lisesi mezunuyum. 1982 yılında mezun oldum Erzincan Lisesi'nden. Daha sonra Dicle Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nden mezun olduk ve öyle meslek hayatımızdan sonra da 2017'de emekli olduk. Valla son zannediyorum 6-7 yıldır bu toplantı bu aylarda geleneksel olarak gerçekleştiriliyor. Yurt dışından ve il dışından, ilimizden 1982 Erzincan Lisesi sınıfından, yani bizim sınıftan mezun arkadaşlarla mümkün mertebe bir araya geliyoruz, muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Bu sene de aynı amaçla bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Vallahi bu işte 4 sene 5 sene önce tahmin ediyorum başladı.
5 sene önce başlayan bu toplantıların devamı bizim için arkadaşlarla görüşmek, hasret gidermek ve samimiyetin bir göstergesi oluyor. Bunların devamını diliyoruz. İmkanımız ve vaktimiz olduğu müddetçe buraya katılmaya özen gösteriyoruz. Bizim için gerçekten güzel bir faaliyet, güzel bir sosyalleşme. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Erzincan'ı seviyorum. Erzincan'a mümkün olduğunca gelmeye çalışıyorum. Ama imkanlar ve şartlar 2 senede, 3 senede, 5 senede bir el veriyor. Bütün Erzincan'a selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Merhabalar, ben Sunay Kop. İstanbul Üsküdar'dan bu program için geldim. 40 seneden sonra arkadaşlarla sosyal medya sayesinde buluştuk. O kadar seneden sonra aynı samimiyet, aynı güzellikte bir araya geliyoruz. Bunu organize eden Erdal arkadaşımıza ve eşi Nezahat Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Özellikle de bu arada Selim Hocama teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşları bir araya getirmekte çaba sarf eden arkadaşımız. Bütün arkadaşlarıma iyi eğlenceler diliyorum.
Merhabalar, ben Hasan Yılmaz. Erzincan'da doğdum, büyüdüm ama son 30 yıldır Trabzon'da yaşıyorum. Trabzonluyum aslen. İlk ortaokul ve liseden arkadaşlarla her yıl böyle bir buluşma organizasyonu yapıyoruz. Yine Trabzon'dan bu sabah geldim. Emeğe geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Dostlarla burada olmak, Erzincan'da olmak çok güzel bir şey. Sizin aracılığınızla da dediğim gibi emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ben Kazım Yılmaz. Erzincan'da daha önce fotoğraf stüdyomuz vardı. Foto Karadeniz olarak. Kardeşim burada arkadaşlarından, yani aynı okulda okuduğu için ben de misafir olarak geldim. Hem Erzincan'ı yaşadığım, 26 sene yaşadığım şehre gelmiş oldum. Ve buradaki arkadaşlar, tabii bazılarını tanıyoruz, bazılarını tanımıyoruz. Bir organizasyon yapmışlar ve biz de katıldığımız için memnunuz. Ve buradaki organizeyi yapan arkadaşlar, hepsinin eline sağlık. Teşekkürler.
İyi günler. Ben Selim Gürbüz, emekli Almanca öğretmeni. 1982 Erzincan Lisesi mezunlarındanım.
Biz bu grubu 1918'de kurduk. Bir WhatsApp grubuyla oluşturduk. O zamandan beri de görüşmelerimiz devam ediyordu. Bu sene nasip olursa 6. Geleneksel toplantımızı yapıyoruz. Türkiye'nin ve Avrupa'nın çeşitli yerlerinden gelen arkadaşlarla burada buluştuk. Sizlerin sayesinde de biz Erzincan'a kendimizi duyuruyoruz. Ajans Erzincan'a sizin nezdinizde çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bizleri burada yalnız bırakmadınız. Bizlerle birlikte oldunuz. Güzel bir sohbet, güzel bir ortam oluştu. Arkadaşlarla bir araya geliyoruz. İnanın 43 sene sonra burada bulunmak çok büyük bir haz verici, güzel bir olay. O yüzden çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ben bunların sınıf başkanıydım. Hala da başkanlığına devam ediyorum. Durum bu. Teşekkür.
Her toplantıda galiba sayımız artıyor.
Evet, geçen seneye rağmen bu sene biraz daha arttı. Her sene biraz daha katılım oluyor. Tabii bu sene burada olması gereken çok değerli müdürüm Muammer Bey vardı. Olacaktı daha doğrusu. Onun da rahatsızlığından dolayı gelemedi. Bir iki arkadaşımızın daha rahatsızlığı ve özel durumlarından dolayı gelemediklerini duyduk. Üzüldük tabii. Ama seneye inşallah daha güzel olur, daha renkli olur, daha geniş kapsamlı olur. Hayırlısı. Çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanıza.
İsmim Coşkun Aydemir. Buradaki şu an toplanmamızın gayesi, geçen sene de bulunmuştum. Erdal kardeşim ve eşinin organizesiyle, Selim kardeşimizin ve Ahmet kardeşimizin emekleriyle, bütün gruptaki arkadaşların teşvikiyle biz geldik buraya şu an. Buradaki arkadaşlarımla benim aramdaki olay şöyle: ilkokul, ortaokul, lise döneminde de beraberdik. Ben senelerdir Erzincan'a gelmiyordum. Bu bir vesile oldu. Sayemizde öğretmenlerimi gördüm, arkadaşlarımı gördüm. Hepsini çok seviyorum. Sevdiğimden dolayı geldim. Çok teşekkür ederim sizlere de.
Önce Yüce Rabbime şükürler olsun. Tekrar bir sene sonra bir aradayız. Erzincan Lisesi 1982 mezunları olarak yine güzel bir organizasyonda beraberiz. Bunun mutluluğu, bunun heyecanı içerisindeyim. Tabii bu sene biraz daha katılım hem geniş oldu. Özel olarak katılamayan arkadaşlarımız da var. Ama onların gerçekten özel problemleri son anda oluştu. O bağlamda kimseye bir gönül kırgınlığımız yok. Özellikle gelen hocalarımız var. Antalya'dan, Ve İstanbul'dan gelen hocalarımız var. Onlar bizi çok çok mutlu etti. Bu ne demek biliyor musunuz? Erzincan Lisesi 82 mezunu olarak tekrar 45 sene, 42 sene, 43 sene birbirimizi görmediğimiz arkadaşlarla burada hasbihal olduk. O da bir ayrı bir mutluluk, ayrı bir heyecan. İnşallah ömrümüz vefa ettiği süre içerisinde, benim de gücüm yettiği süre içerisinde bu geleneği, bu göreneği, bu buluşmayı, bu organizasyonu yapmaya, yaptırmaya devam edeceğiz inşallah. Tüm katılan katılımcılara candan, gönülden teşekkür ediyorum. Bu bağlamda sevgili eşim Nezahat Yıldırım'a da güzel katkılarından dolayı hasreten çok teşekkür ediyorum. Çünkü arkamda her sene dağ gibi duruyor. Bu organizasyonun oluşmasında çok büyük katkı sunuyor. Sağ olsun, var olsun. Ajans Erzincan'a da ayrıca özellikle teşekkür ediyorum. Her sene bizi yalnız bırakmıyorlar. Tabii izliyoruz, beğeniyle izliyoruz. İzledikçe de çoğalmasına da vesile oluyoruz. Tekrar bugün emeği geçecek olan arkadaşa da ekip olarak kendilerine teşekkür ediyorum. Taşlıkonağı bu bizim 3. senemiz galiba burada. İnşallah bu sene de memnun kalırsak seneye neden olmasın diye bir ünlem işaretiyle de bitirmek istiyorum. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Merhabalar, adım Nezahat Yıldırım. Erdal Bey'in eşiyim. Her yılki lise buluşmasında yine Erzincan'da buluşuyoruz. Mutluyum. Evet doğru. Ben onu destekliyorum, o beni destekliyor. <laughs> Hayat arkadaşım. Erdal arzu ederse tabii.
Evet, 1982 Erzincan Lisesi mezunları olarak bugün gerçekleştirdiğimiz 6. geleneksel toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Saygıdeğer öğretmenlerim, değerli arkadaşlarım, Erzincan'ımızın güzide Ajans Erzincan ekibi, hepinize sevgi ve saygılarımı sunarak başladım. Bu sıcak Erzincan gününden burada bulunmanızdan dolayı Türkiye'nin çeşitli vilayetlerinden, Avrupa'dan, Almanya'dan gelen arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bilindiği üzere biz bu grubu 1918 yılında WhatsApp grubu olarak gerçekleştirdik.
2018. Ah. Özür dilerim. Ya heyecanıma bağışlayın arkadaşım. Öğretmenim ama yine de heyecan var. 2018'de, evet, 2018'de kurduk bu grubu. Ondan sonra peyderpey geleneksel olarak bu etkinlikleri ufak çaplı başladık ve bugün maşallah iyi bir katılımla ki bazı arkadaşlarımızın eksikliğiyle gerçekleştiriyoruz. Bugün gelmesini beklediğimiz değerli müdürümüz Muammer Ekti Bey maalesef acilen İstanbul'a dönmüş durumda oldu. Onun için bugün bu toplantıya katılamadı. Özellikle önceden haber vermemi istemedi, üzülürsünüz diye. O yüzden bugün haber veriyorum. Selamlarını iletiyorum. Kusura bakmamanızı diledi. Diğer taraftan gelmesi gereken Enver arkadaşımız vardı. Onun da hastalık problemleri olduğu için maalesef o da gelemedi. Birkaç arkadaşımızda yine öyle problemlerimiz var. Eksiklerimizle hepimiz buradayız. Gönlümüz beraber, gözümüz beraber. İnşallah güzel bir zaman geçiririz diye düşünüyorum. Bizim bu toplantıya katılmamızda en büyük emeği olan ve sponsorumuz olan Erdal Bey'i bir alkışlayalım. Eşi Nezaket Hanım en büyük, Nezahat Hanım en büyük destekçisi. Ona da bir alkış. Bir de kendimize bir alkış alalım. Evet. Arkadaşlar, bugüne özel olarak bizler şimdiye kadar yapmış olduğu, vermiş olduğu emeklerden dolayı gözümüz kulağımız olan İsmail kardeşime de bir alkış alalım. Erzincan'da gözümüz kulağımız. Allah razı olsun. Sizler de varsınız. Siz de geldiniz, teşrif ettiniz. Allah sizlerden de razı olsun. Evet, bu vesileyle biz Erdal kardeşimize bugünün anısına özel bir hediye yaptırdık. Kendisine bu hediyeyi takdim etmek için İsmail kardeşimi erkekler adına, Sunay kardeşimi de bayanlar adına buraya davet ediyorum. Ne yazıyor? Selim Gürbüz, İsmail Çiçek, Sunay Kok, Hüseyin Durmuş, Necla Çetinel, Necat Özgüner, dur.
Özgüner.
Gözlüğümü takın. Yanlış yok.
Aslan.
Aslan Kırtıloğlu, Hasan Kayaoğlu, Yusuf Hayal, Ahmet Sevinç, Durbaba Budak, Neşe Işıkgöz, Aydın Çağlar, Ergül Kulak, Savaş Çetin, Ali Öylü, Hasan Yılmaz, Gülsen Fındıkçı, Erdal Yıldırım, Enver Toprak, Sevim Yücesoy, Coşkun Aydemir, Naime Yılmaz, Sema Yıldırım, Necmi Kılıç, Mehmet Kargı, Ali Boynukalın. Okul Müdürü Muammer Ekti. Evet. Ön tarafında da kıymetli Erdal kardeşim ve Nezahat Hanım'ın resimleri. Buyurun. Sizden resim isteme gibi bir lüksümüz olmadığı için elimize geçen gençlik resminizi <laughs> koyduk.
Çok daha güzel olmuş, sürpriz olmuş.
Beğendiniz mi?
Harika. Çok güzel, harika.
Evet. Bir alkış alalım. Ya cansızsınız, cansız. Yemek yemediniz ondan değil mi? Belli.
Hayırlı uzun ömürler versin, sağlıklı.
Erdal'ım.
Müdürüm çok sağ olun. Çok duygulandım yine. Kendimi iyi tutmaya çalışıyorum.
Hayırlı olsun. Nezahat Hanım.
Kesinlikle bunun sizin yaptıklarınızın karşılığı değil ama maddi ve manevi anlamda bizleri her an, her an aradın, sordun ve bu topluluğu oluşturdun. Sana özellikle Nezahat Hanım'a çok teşekkür ediyorum. İnşallah baktıkça değil de hatırladıkça bakarsın.
İnşallah. Ne demek. Çok teşekkür ederim.
Ben de bu güzide aileye bu hediyemizin uzun yıllar bizleri hatırlatmasını, bu birlikteliğimizin devamını sağlamasını diliyorum. Aileye çok teşekkür ediyorum. Hem Erdal kardeşime hem Nezahat kardeşime bu yardımlarından, bu katkılarından dolayı saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi söz savunmanın.
Arkadaşlarım, uzaktan yakından bu güzel günü şereflendiren değerli arkadaşlarım, dostlarım. Hepiniz tekrar bir sene sonra da olsa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Ne iyi ki size geldiniz. Allah nasip ederse, ömrümüz vefa ederse, yıkılmazsak, ayakta kalabildiğim süre içerisinde Yüce Rabbime andolsun ki bu geleneği, bu göreneği yaşatmaya, yaşattırmaya devam edeceğiz inşallah.
Özellikle 45 sene sonra Ömer Hocam'ı görmek, Ahmet Hocam'ı görmek, Enver Hocam'ı görmek gerçekten çok ayrı bir duygu. Bir de biz yurt dışında olduğumuz için bizim hassasiyetimiz, bizim duygularımız, üzüntülerimiz, sevincimiz bir başka. Bunu anlatamıyorum. Avrupa'da yaşıyoruz ama gelin bize sorun. Ağlayarak Samsun'a giriyorum. Gözlerim dolu dolu Erzincan'a giriyorum. Giderken aynı duygularla terk-i diyar ediyoruz. Tekrar bir seneyi bekliyoruz. Kolay değil. Kazanıyoruz ama emin olun, andolsun burnumuzdan geliyor, getirtiyorlar. Ülkemizin kıymetini bilin. Vatanımızın kıymetini bilin. Evet, sosyal bir devlet kabul ediyoruz. Kuralcı bir devlet kabul ediyoruz ama arkadaşlığı, dostu zor bulursunuz. Kendi vatandaşlarımız arasında bile bu duygular artık yavaş yavaş kaybolmak üzere. Biz burada yaşatabiliyorsak ne mutlu bizlere. Ben bunun mücadelesini dediğim gibi vermeye devam edeceğim. Allah nasip ederse, ömrümüz vefa ederse, Yüce Rabbim sevgili eşime de sağlık sıhhat verdiği süre içerisinde, maddi olarak beni desteklediği süre içerisinde ben hep aranızda olacağım, hep yanınızda olacağım. Olmaya da söz veriyorum ve bunun gayret içerisinde olacağım. Hiç kimsenin aklına bir şey gelmesin. Ben bunu sizleri çok sevdiğim için yapıyorum. Ben bunu sizlerle beraber olmak için yapıyorum. Ben bunu ahde vefa duygularım içerisinde yapıyorum. Heyecanlıyım, duyguluyum ama bir o kadar da mutluyum. Sevgili Ahmet Hocam aramızdan erken ayrılacaklar. Onu Trabzon'a yolcu edeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Sadece bir istirhamım var hocam. Lütfen bir saniye.
Gafil gezme şaşkın, bir gün
Ölürsün, heyecan ölürsün. Dünya kadar malın yalim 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 olsa ne fayda, söyleyen dillerin söylemez olur, bülbül gibi dilin olsa ne fayda, olsa ne fayda. Söyleyen dillerin söylemez olur, söylemez olur, bülbül gibi dilin olsa ne fayda, olsa ne fayda.
Alnıma yazılmış bu kara yazı, kader böyleymiş ağlarım bazı. Gönüle sebebim.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.